Evet. Küçük Sanayi Nilüfer Ticaret Merkezi Camii. Bu da bir eserimiz. bin iki yüz metrekare üzerine bir eser.
Oluyor ya. Onu terse kadın, bunu terse kadın.
Bu da dev bir eser. Bu kıble tarafımız. Görüldüğü üzere yarım ay, yarım ay ve dört küçük kubbeler ve bir ana kubbe olmak üzere büyük bir eser. İki çift minareli, üç girişi olan dev bir eser. Camimizin ön girişi. Bu da kendi tasarımımızdır. Ve küçük sanayiye yakışan bir eser. Gayet güzel bir şekilde dizayn olmuş. Ve bu eseri de Bursa'mıza kazandırdık. Tekrar herkese teşekkür ediyorum. Diğer eserlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.